24 ekranlarından merhabalar. 24 dakikaya hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün siyasi gündeme odaklanacağız ve pek çok konu başlığımız var. Konuğumsa Star Gazetesi köşe yazarı Bekir Berat Özipek. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum efendim. İsrail'den Hakan Fidan haberlerine açıklama geldi. Ona geçmeden önce sizin yorumunuzu almak istiyorum. Hakan Fidan üzerinden yurt dışında, dış basında, ABD basınında geliştirilen propaganda neyin habercisidir? Arka planda başka bir şey mi var? Daha büyük bir şey mi var? Ne dersiniz?
Valla çok olağan bir şey olmadığı açık. Hatta absürt bir tarafı da var bu haberlerin. Yani bir ülkenin başka bir ülkenin istihbaratıyla bu kadar uğraşmasının özellikle de demokratik rejimler açısından bakacak olursak tuhaf olduğunu en azından söyleyerek böyle bir tespitle başlamakta fayda var. Yani Türkiye'nin düşünün Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat örgütüyle uğraştığını ve bu tür açıklamalar yaptığını, onun başına gelecek olan kişinin işte hangi türlerden, hangi niteliklerden olması gerektiğini, hangi niteliklere de sahip olmaması gerektiğini söylediğini düşünün ve tartıştığını düşünün.
Evet.
Herhalde tuhaf olurdu bu. Bunu pek çok şeyle açıklayan var. Yani Türkiye'de ilk defa belki devlet teşkilatının seçilmiş siyasi iradenin etkisi altına ya da daha doğrusu olağan olması gerektiği şekilde direktifi, emri altına girmesinden duyulan rahatsızlık olduğunu söyleyenler var. Çözüm süreciyle ilişkilendirenler var, Orta Doğu ile ilişkilendirenler var. Belki bunların hepsiyle ilgili, belki bunlardan sadece biriyle ilgili ama sonuçta neyle ilgili olursa olsun hem ahlaki bakımdan uluslararası ilişkilerdeki ilişkilerin dayanması gereken etik ilkeler bakımından yanlış, hem de bir başka ülkenin ilişkilerinin, iç ilişkilerinin ya da oradaki iç işleyişin başka bir ülkenin bu kadar fazla ilgisini çekiyor olması bakımından da tuhaf.
Evet.
Böyle söyleyeyim. Bir de tabii şu da var. MİT'in bugüne kadarki işleyişiyle ilgili özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla biz bir ses duymadık, bir eleştiri duymadık. Oysa bugüne kadarki yapısı ve işleyişiyle Türkiye'deki demokratların çok fazla eleştirisini alan kurumlardan birisiydi MİT.
Evet.
Hatırlayacaksınızdır, Türkiye'de pek çok darbe oldu, muhtıra oldu, demokrasiye yönelik müdahale oldu, Çorum, Maraş, Sivas katliamları oldu, Başbağlar katliamı oldu, aydınlar öldürüldü ve bunların hiçbirisinde siyasi iktidarı uyarı görevini yerine getirmedi ya da getiremedi. Her halükarda bu durumlarda, bu dönemlerde ben eleştirildiğini hatırlamıyorum MİT'in.
Ama şimdi ilk defa çözüm süreciyle beraber başına getirilen kişiyle ilgili onun üzerinden bir eleştiri furyası var ki bu da tuhaf görünüyor. Her halükarda ben hiçbir ulus devlete ve onun kurumuna kefil olamam.
Evet.
O bakımdan da hani eskisiyle yenisi arasında da anlamlı bir fark var mı onu da bilmiyorum. Yani MİT'in çok değiştiğini, daha artık demokratik hukuk devletine uygun hale geldiğini söyleyenler var. Ben bundan emin değilim.
Ama bu bir soru işareti ve konuyla ilgili de pek çok parametreyi saydınız.
Evet, evet.
Peki Türkiye hani genel itibariyle pek çok parametreden de yola çıkarak bu soruyu sormamız gerekiyor. Nasıl bir değişim yaşıyor?
Yani Türkiye aslında bir tür oligarşik bir yapıdan demokratik bir yapıya doğru evriliyor. Biz aslında 1950'den beri bu sürecin içindeyiz. 60 yıl geçti. Hala Türkiye'de işte sınırlı, sorumlu bir devlet, topluma karşı sorumluluğu sağlanmış bir yönetim ve hukukun üstünlüğüne dayalı bir siyasi sistem tesis etmeye çalışıyoruz. Bu yolda, bu doğrultuda aslında yaşadığımız bütün sıkıntılar bu yolda çektiğimiz sıkıntıları ifade ediyor. Vesayet rejiminden mesela ayrılmaya, demokratik bir rejime doğru geçmeye çalışıyoruz. Bu süreçte epeyce de yol alındığını düşünüyorum. Ben bu tür tartışmaların da aslında o eski sistemin terk ediliyor olmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani eski vesayet sisteminde ne MİT ne ordunun çalışma şekli çok fazla eleştiri konusu edilmezdi.
Evet.
Çünkü zaten onlar aslında o vesayetin hepsi farklı bir sütununu, direğini oluşturuyorlardı. Burada ilginç olan veya belki tuhaf olan başka durumda demokratik bir ülkenin işte mesela bu son süreçteki eleştirilerde olduğu gibi yeri geldiğinde demokratik olanı tamamen öteleyen bir yaklaşımın içine giriyor olması. Amerika Birleşik Devletleri için söylüyorum. Mesela hatırlayacaksınız tezkere döneminde de orduya yönelik şöyle bir eleştiri vardı. Ordu Türkiye'de liderlik görevini yerine getiremedi. Yani ordunun liderlik görevi demokrasilerde olmaz. Amerika Birleşik Devletleri'nde var mı ki Türkiye'de de olsun?
Mısır'daki darbeye darbe diyemeyen aslında bir ülkeden bahsediyoruz, ABD'den bahsediyoruz.
Destek verme, evet, desteklemesinde yani darbe diyememek desteklemek demektir.
Ve bu özellikle ABD basınında çıkan işte Hakan Fidan haberlerin öncesinde işte gezi sürecinde takınılan tavrı da biliyoruz. Peki ABD basının arkasında siz hangi aktörü görüyorsunuz?
Amerika'da homojen değil aslında. Tek bir aktörden söz etmek mümkün değil. Sonuçta bir neokon Amerika var, bir demokrat Amerika var. İkisi arasında da bir mücadele var. Belki biz Türkiye'de bu mücadelenin de yansımalarıyla karşı karşıyayız. Yani sonuçta Türkiye'ye yönelik böyle hasmane bir tutum sergileyenlerle Obama'yı sıkıştıranlar aslında aynı çevrede denebilir belki.
Tabii homojen bir toplum olmadığı için, çoğulcu bir toplum olduğu için Amerika Birleşik Devletleri'de ittifaklar, farklılaşmalar çok daha karmaşık oluyor. Ama sonuçta tek bir Amerika'dan söz etmek mümkün değil. Yani Türkiye'de demokrasinin gerçekten yerleşmesini, insan haklarına dayalı demokratik bir hukuk sisteminin yerleşmesini isteyen bir Amerika'da var.
Hı hı. Evet.
Bununla hiç ilgilenmeyen, daha çok bölgedeki dengelerde Amerika Birleşik Devletleri'nin çizdiği politikanın dışına çıkmayacak bir Türkiye isteyen bir Amerika'da var.
Evet, peki son haberler üzerinden pek çok yazar İsrail devletinin altını çizdi ve adres olarak gösterdi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani İsrail'in de Hakan Fidan'la ilgili mesela açıklamaları söz konusuydu. Aynı ölçüde tuhaf denebilecek açıklamalar bunlar. Sonuçta bir ülkedeki seçilmiş siyasi iktidara ve onun üzerinden de aslında topluma yönelik bir hakareti de ifade ediyor. Yani siz aslında şu kişiyi seçiyorsunuz ama biz o kişiyi sevmiyoruz diye. Hani sevmiyorsanız siz seçmezsiniz kendi ülkenizde ama başka bir ülkeye bu kadar müdahil olmak tuhaf. O kadar tuhaf ki beni de MİT'i savundurur pozisyona düşürüyorlar ki hani hayatımda ilk defa böyle bir yorum yapmak durumunda kalıyorum. Ama tuhaflık bende değil, galiba daha global bir durumda.
Evet. Peki bugün İsrail Dışişleri Sözcüsü'nden bir açıklama geldi. Hakan Fidan'la ilgili haberler İsrail'in çıkarlarına kesinlikle hizmet etmiyor açıklaması yapıldı.
Belki bu da aslında zaman zaman satır aralarında dile getirilen bir husus. Yani bu kadar parmağım gözüne şeklinde yapılan bir yorum eğer gerçekten amaç buysa o amaca da çok hizmet etmez diye düşünüyorum. Ama amaç onun üzerinden sadece Türkiye'deki siyasi iktidara bir aslında mesaj vermekse onu yapıyorlar, evet.
Hı hı.
Yani evet, belki sonuçta Türkiye'de farklı kesimlerden insanları da bu müdahalenin haksızlığı karşısında Hakan Fidan'ı savunan bir pozisyona getirmiş oluyorlar. Nitekim bugün MHP'nin de galiba benzer bir açıklaması varmış.
Evet, yine bir açıklama geldi. Onu da aktaralım. Bahçeli'den MİT'e destek geldi. Ismarlama kalemleri itibar etmeyiz dedi.
Hı hı.
Bu da önemli bir açıklamaydı. Peki İsrail-Türkiye ilişkilerine geri dönersek, işte One Minute'la başlayan, Mavi Marmara ile devam eden bir süreç var. Sonrasında özür geldi İsrail'den, ancak Mavi Marmara davasından çok sıkıntılı olduğunu biliyoruz İsrail'in.
Hı hı. Evet.
Tüm bu yaşananlar bu sürecin bir sonucu mu?
Aslında belki bu diyelim ki MİT krizi ya da onunla ilgili tartışmalar o genel ilişkilerden bağımsız değil. Belki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki neokonların tutumu da Türkiye-İsrail ilişkilerinden bağımsız değil. Sonuçta her şeyin daha iç içe girdiği ve büyük bir köye dönüşen bir dünyada yaşıyoruz.
Ama bu yaklaşım tarzı aslında sorunları çözücü bir yaklaşım tarzı da değil. Özellikle İsrail açısından söyleyecek olursak, İsrail'in de çıkarı, bölgedeki bütün halkların, toplumların çıkarı aslında barış içinde bir arada yaşamaktan ve ülkeler arasındaki, devletler arasındaki ilişkileri de bu çerçevede kurmaktan geçiyor. Er veya geç, eğer gerçekten barışçı bir Orta Doğu söz konusu olacaksa, ülkelerin de devletlerin de anlaması gereken bu olacak. Buraya ne kadar geç varırsak o kadar karşılıklı olarak husumetlerin, gereksiz tartışmaların artmasına sebep oluruz. Çözülmesi gereken sorunlar var ve ciddi anlamda aslında birbirini iktisadi anlamda da bütünleyebilecek bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu sorunların geride bırakılması için aslında her kesime, her kesimden demokratlara, her ülkedeki demokratlara da görev düşüyor diye düşünüyorum.
Evet, çok hareketli bir zaman diliminden geçiyoruz aslında. Bir tarafta evet, bir tarafta Suriye olayları var.
Evet, çok hızlı akıyor tarih. Hı hı.
Türkiye'nin iç dinamikleri değişiyor. Türkiye'nin iç politikasındaki aldığı mesafe işte yan komşularını ya da ilgili dış ülkelerin dikkatini çekiyor.
Hı hı.
Siz de saydığınız pek çok parametre birbirini ilgilendiriyor. Dengeler değişebiliyor, taraflar değişebiliyor. Çok hareketli bir zaman diliminden geçiyoruz ve tarih çok söylediğiniz gibi hızlı bir şekilde yazılıyor.
Evet.
Bu anlamda İsrail de Türkiye ile yakından ilgileniyor ve her şey birbiriyle çok ilişkili. Peki şu fotoğraf bize ne söylüyor? Nasıl bir çıkarsama yapmak lazım? Çok dikkatleri çekmişti. İşte Başbakan Erdoğan Amerika'da Obama ile yemek yiyor. Bir tarafında Davutoğlu var, diğer tarafta Fidan var. Çok fazla hani belki MİT hakkında konuşmak istemiyorsunuz ama bu fotoğraf bir şey söylüyor mu?
Hı hı.
Bir şeylerin değiştiğini gösteriyor mu? Ne söylüyor bize?
Yani belki Türkiye'deki özellikle vesayet sistemindeki bir aşılmayı ve sivil iradenin daha belirleyici olmaya başladığını gösteriyor. O bakımdan da aslında Türkiye'nin bölgede uyguladığı politika, dış politikası, komşularla sıfır sorun ya da ahlaki ilkelere dayalı bir ilişki, ahlaklı realizm denebilecek bir realizm politikası uygulaması aslında bütün dünyada herkesin lehine olabilecek, uzun vadede lehine olabilecek bir politikayı ifade ediyor ve bir anlamda dünyanın da vicdanını ifade ediyor.
Hı hı.
Yani Mısır konusundaki sergilenen tutum mesela tam da böyle bir tutumdu. Uzun vadede bunun aslında doğruluğu daha da fazla anlaşılacak diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi başka bir konuya geçelim. Özel'den balyoz yorumu geldi ve Orgeneral Necdet Özel sessiz kalıyor eleştirilerine bir cevap vermiş oldu.
Hı hı.
Yine siz sivil iradeye galiba dikkat çekeceksiniz bu noktada. Neyin ifadesidir bu?
Yani mesela bugün Vesayetin bitmesi olarak yorumlayanlar oldu bunu.
Evet.
Ben bir kamu görevlisiyim diyerek Genelkurmay Başkanı'nın bu noktayı koyduğunu söylediler. Ya da bu yorumlar yapıldı.
Star Gazetesi de bu şekilde verdi bu haberi.
Evet, Star'da da vardı. Ben bu konuda fazla iyimser olmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani Türkiye'de vesayetin bitmesi bu türden önemli jestlerle ya da insanların zaten yapmaları gerekeni yapmalarıyla ve bizim de buna sevinmemizle gerçekleşecek bir şey değil. Ciddi anlamda yapısal değişiklik gerektiriyor vesayetin bitmesi. Çünkü vesayet bir anda kurulmuş bir şey değildir. Uzun zaman almıştır bu. Yani toplumla ciddi anlamda bir güç mücadelesine girerek bürokrasi Türkiye'de vesayeti uygulamıştır. Önce sarayı devreden çıkarmıştır. Ardından topluma, parlamentoya yönelik bir tahakküm ilişkisi geliştirmiştir. Ve tahakkümün de ideolojisini oluşturmuştur. Yani sadece bu kurum meselesi değildir. Dolayısıyla yapılması gereken şey Türkiye'de vesayeti gerçekten ortadan kaldırmak için bütün bu tutumların yanında o bürokratlar tersini istese dahi yapamayacağı bir hukuki ve siyasi çerçeveyi oluşturmaktır. Mesela askeri vesayetin kurumsal dayanaklarını ortadan kaldırmaktır. Ciddi bir ordu reformu hala yapılmadı mesela. Bu hala ciddi bir ihtiyaç olarak bekliyor. Ordunun yeniden yapılandırılmasından orada verilen eğitime kadar, zorunlu askerliğin kaldırılmasından vicdani rete kadar. Bunların hepsi birbirini bütünleyen ve hepsi demokratik bir ülkede sivil asker ilişkilerinin nasıl olması gerektiği konusunda bize fikir veren uygulamalar.
Son zamanlarda 28 Şubat davası üzerinden gelişen soru işaretlerini de konuşuyoruz. Bu da bir gösterge mi?
Hı hı. Evet, ama bunların işte ciddi kurumsal reformlarla tamamlanması gerekiyor.
Hı hı.
Bunların yaşanıyor olması çok önemli. Bunlar ilk. Türkiye'de mesela sözünü ettiğiniz balyoz yargılamaları, 28 Şubat yargılaması. Daha önce mecliste işte komisyonlara gelmeyen, ifade vermeye bile gitmeyecek kadar mağrur bürokratların sonuçta hukukun üstünlüğünü kabul ediyor olması, yani daha doğrusu kabul etmek durumunda olmaya başlamış olmaları güzel bir şey, bir ilerleme ama bunun zaman geçirilmeksizin ciddi bir reformla tamamlanması, tabiri caizse tamamına erdirilmesi gerekli.
Evet. Hı hı.
Eğer erdirilmezse şu anki siyasi ortam, şu an güçlü bir iktidar var ve dolayısıyla da bürokratik unsurların üzerinde de egemen, bürokrasiden gelmeyen bir başbakanın olması bu anlamda bir avantaj.
Evet.
Ama bu anlık ya da dönemsel olanın tüm zamanlara egemen olacak şekilde evet kurumsal bir Reformla tamamlanması, taçlandırılması lazım.
Sürdürülebilir olması lazım.
Eğer bu olmazsa belki bugünkünden daha geri bir noktaya düşebiliriz. Çünkü sivil irade karşısında daha artık temkinli ve belki de dersini almış bir bürokrasi olacak. Sadece askeri bürokrasiden kastetmiyorum. Vesayetin yargı boyutu da var, diğer boyutları da var. O yüzden de bu yaşadığımız anın değerini bilmek ve değerlendirmek lazım. Zamanın çok değerli olduğunu da unutmamak lazım.
Bu anlamda hem temkinli yaklaşıyorsunuz hem de motivasyonu güçlü tutmak gerektiğini anlıyoruz. Rehavete kapılmamak gerekiyor anlaşılan.
Evet.
Mesafe kat etmek adına ve amacımıza toplumsal açıdan ulaşmak bakımından.
Yani aslında yapmamız gereken çok da zor bir şey değil. Amerika'yı yeniden keşfetmemiz gerekmiyor. Yani sivil asker ilişkilerini olması gerektiği gibi tesis etmiş ülkelere, darbenin yaşanmadığı ülkelere bakmak lazım. İşte vesayet rejiminin olmadığı, hukukun üstünlüğünün tam olarak herkes için sağlandığı sistemlere bakmak lazım. Onlar ne yapıyorlarsa üç aşağı beş yukarı bizim de yapmamız gereken o.
O ülkelerde STK'ların çok güçlü olduğunu görüyoruz ancak vesayetin, evet aynen sivil toplumdan bahsediyorum.
Sivil toplumun aslında daha genelde güçlü olduğunu, evet.
Vesayetin tamamen %100 aşılması adına sadece devlet, bürokrasi, yasama yetmiyor herhalde.
Hı hı.
STK'lar, sivil toplum ne yapmalı? Bu konuda ne kadar bilinçliyiz?
Yani ben Türkiye'de sivil toplumun bu konuda eskisinden daha farklı bir yerde olduğunu ve yaşananlardan önemli ölçüde ders aldığını düşünüyorum. En azından vesayeti istemeyen sivil toplumun, sivil toplum dediğimiz zaman da o da homojen değil, toplum kesimlerinin ve bu konuda ciddi çalışmalar var. Yani mesela en son Stratejik Düşünce Enstitüsü'nün sivil asker ilişkileriyle ilgili raporu söz konusu olmuştu. O rapor aslında gerçekten bu ilişkiyi demokratik hukuk devletindeki gibi tesis etmek isteyen bir siyasi irade için çok iyi bir yol haritasını oluşturuyor. Yani askeri yargının yeniden yapılandırılmasından işte genel olarak kurumsal reformun diğer gereklerine kadar her şey var orada. Bu anlamda Türkiye toplumu, sivil toplumu da kendisiyle ilgili konularda çözüm süreciyle ilgili de mesela kendi çözümünü üretiyor, tartışmanın içine giriyor ve o anlamda aktif olarak katılıyor.
Evet.
Mesela sivil anayasa çalışmalarında üretilen anayasa önerilerine bakın.
Evet.
Son 5 yılda diyelim ki üretilen anayasa önerileri şimdiye kadarki bütün üretilenlerden çok daha fazla.
Hı hı.
Ve çok daha demokratik bir perspektife sahip. Yani ne kadar aşağıya doğru, topluma doğru inilirse o kadar demokratikleşiyor anayasa önerileri. Ne kadar yukarıya doğru, bürokratlara doğru, kurumlara doğru, üniversitelere doğru çıkarsanız o kadar bürokratik havanın etkisine giriyor. Ama sonuçta çeşitliliği çok net bir şekilde görüyoruz ve çözüm süreciyle ilgili de işte sivil anayasa konusunda da vesayet rejiminin aşılması konusunda da sivil toplumun, kamuoyunun kendisini etkin olarak hissettiren güçleri bu anlamda üstlerine düşeni yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Mesela çözüm süreciyle ilgili son zamanlarda gelişen bazı işte inisiyatifler var.
Hı hı.
Barış Meclisi'nden Çözüm Evet Koalisyonuna kadar. Onlar da siyasi iktidarların ya da siyasi partilerin, çözümün diğer aktörlerinin, çeşitli aktörlerinin tutumlarından bağımsız olarak aşağıdan yukarıya bir sivil kontrolün ne kadar önemli olduğunu fark ettiklerinden dolayı beraberce bir şeyler yapmaya çalışıyorlar bu konuda. Bunlar mesela çok önemli ve ufuk açıcı gelişmeler.
Evet. Son 10 yıldan itibaren yeni bir Türkiye'den bahsediliyor ve bununla paralel olarak da işte bahsettiğimiz sivil toplum da çok hareketli ve toplumun gelişen her türlü gündem maddesini çok yakından takip ettiğini görüyoruz. Gerektiğinde katılımcı da olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ancak Cumhuriyet sonrasındaki o sürece baktığımız zaman yerleşik bir algı vardı, bunu hatırlayalım. Nedir? Türk toplumu balık hafızasına sahiptir denirdi, değil mi? Türk toplumu yönlendirilebilir, yönetilebilir bir sürü toplumundan bahsedilirdi aslında. Hani bu açıkça belki adı konmazdı ancak satır aralarında evet, Jacoben bakış açısındaki elitistlerin söylemleri bu şekildeydi.
Elitlerin gözündeki toplum buydu, evet, aşağı yukarı. Doğru.
Peki Türk toplumu değişti mi? Yoksa bir yanılsamayı mı bizlere anlattılar, söylediler, bir şekilde bunu algı yönetimiyle sağladılar?
Belki ikincisinden başlamak lazım. Yani toplum hiçbir zaman böyle değildi. Türkiye toplumu baştan itibaren özgürlüğüne düşkündü ve her fırsatta, ilk fırsatta ortamını bulduğunda mutlaka daha özgürlükçü olan alternatifleri destekledi. Yani Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan seçimlere bakın. Terakkiperver'den, serbest fırkadan itibaren toplumun destek verdiği siyasi aktörlere bakın, kimler olduğuna bakın. Her seferinde daha özgürlükçü mesajlar verenlerdir onlar. Tabii çok açık bir şekilde bunu meydanlara çıkarak dile getirmemiş olabilir her zaman için. Çünkü üzerinden çok tank geçmiştir, çok silindir geçmiştir Türkiye toplumunun. Ama bu konuda özellikle Türkiye'deki bu Jakobenlerin görmeye çalıştığı gibi de toplum anlamaz bilmez, işte biz biliriz şeklindeki yaklaşımın da çok ötesinde feraseti vardır toplumun.
Evet.
Belki bütün toplumlar için geçerli olabilir bu. Yani özel olarak bizim toplumumuza özgü bir erdemden söz etmiyor olabiliriz. Ama ben ortalama insanın zaten kendisi için neyin iyi neyin kötü olacağını bilebilecek zekaya, idrak gücüne sahip olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye toplumu hep böyleydi ama son yıllarda, son 10 yıl içinde Türkiye toplumu çok ciddi anlamda değişti. Sistem değişti. Sistem onun önünü açtığı ölçüde o da daha fazla kendi kaderiyle ilgili konularda müdahil olmaya başladı. Bir şeyin daha farkına vardı belki. Daha önce bizi birbirimize çatıştırarak bizim acılarımız üzerine iktidar kuran güçler söz konusuydu.
Şimdi artık toplum artık o güçlere de itibar etmiyor.
Hı hı.
Daha doğrusu artık o senaryolar çok da fazla amacına ulaşmıyor.
Evet.
Örneğin çözüm süreci başladığında herkes
Acaba arkasında bir şey mi var diye hani herkes söyledi.
ya da ne olacak da birisi sabote edecek diye düşündü.
Ne olacak, nereye gidecek? Evet, evet.
Paris suikastleri oldu mesela, dikkat ederseniz.
Evet.
Başka bir zaman olsaydı ciddi anlamda her şeyi değiştirebilecek suikastlerdi bunlar.
Hı hı. Evet.
Ama tam tersi bir etki yaptı. Biz zaten bekliyorduk böyle bir provokasyonun olması gerektiğini. Tam da şimdi o zaman çözüme doğru kilitlenmemiz lazım intibaını uyandırdı toplumda.
Yani şunu mu anlıyoruz? Çözüm sürecinin hani netameli de olsa geldiği nokta ve başarısı aslında toplumdaki değişim midir? Dayanak olarak bunu mu söylüyoruz?
Evet, yani ben
Bu arada bir şekilde bağlayalım ve programı da bitirelim.
bağlayacağız, evet. Kısaca o zaman söyleyeyim birkaç cümle.
Evet.
Ben yani toplumun bu konudaki ferasetine güvenmek gerektiğini düşünüyorum. Yani acaba atacağımız adımlar yanlış anlaşılabilir mi?
Hı hı.
Toplum bize bunun faturasını keser mi diye hiçbir siyasi aktörün, iktidarın da muhalefetin de, BDP'nin de bu anlamda korkmasına gerek yok. Toplum şu an bu sürecin ne kadar değerli olduğunu, 10 aydır çocuklar ölmüyor bu ülkede. Bundan daha değerli bir şey olamaz.
Evet. Kesinlikle.
Farkında ve ben bu süreçteki her olumlu adımı da ödüllendireceğini düşünüyorum. Tarihsel perspektiften baktığımızda da bunun ispatı var.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Sağ olun.
Sayın seyirciler, Star Gazetesi yazarı Bekir Berat Özipek bizlerle oldu. Son gündem maddelerini konuştuk efendim. 24 dakika ile karşınızdaydık. Saat başında Murat Çiçek sizlerle olacak. Yarın aynı saatte buluşmak üzere. Hoşçakalın.